Forever. 이 노래가 끝난대도 The love will love you. 잠시 꿈만 같았던 추억들.
Efendim. Hadi yap, yapıyorsun sen. Hadi yap. Çok güzel yapıyorsun. Evet, o da bir parça. Onu da yap. Koy oraya. Haha. Ama onları onun üstünde yapman gerekiyor. Bunların üstünde yapman gerekiyor. Bak böyle. Demin yaptın ya. Demin buldun ya, bu burayaydı. Nasıl yapmıştın? Bu burayaydı. Demin sen yapmıştın kendin. Nasıl yapmıştın lan demin? Heh, bak demin böyle yapmıştın. Devam et hadi. Evet, bunun üzerinden devam et, tamam mı? Şşt. Hadi yap. Mete. Mete. Şşt. Sessiz ol, sessiz. Uyurken bağırıyorsun ya. Hadi yap anneciğim puzzle'ı. Hadi puzzle'ı yap, puzzle. Efendim. <laughs> Minik elim benim. Minik ellerini yerim seni. Allah Allah. Bu nasıl acaba? Bu nasıl olacak acaba? <laughs> Ha ha. Ha ha. Ha ha. Ha ha. Ha ha. Wow! Harikasın. Hı. Hadi bakalım. Hı. Kurban olurum sana da. 4 dakikadır uğraşıyorsun. 4 dakikadır. Acaba hangi parça? Acaba başka hangi parça olabilir? Acaba oradan başka bir parça mı alsan denesen? Oradan başka bir parça al dene hadi bakalım. Dene bakalım o mu? Hadi dene bakalım. Evet, sarı parçayı sarıyla işleyebilirsin. <laughs> Ne? Karışma mı? Tamam, karışmayalım. Karışmıyorum, hadi yap. Hadi yap, karışmıyorum. Sıkıldın mı? Puzzle'dan sıkıldın mı? Puzzle'dan sıkıldın mı? Hadi onu bırak, puzzle yap ama. <laughs> Hadi bay bay yap, bay bay yap. Bay bay. Öpücük at. <laughs> Aferin sana.